Evet dostlar, bugün Adıyaman'dayım. Adıyaman Besni'de bir bahçeye geldim. Bahçeye gelirken sevgili torunum İbrahim'le geldim. Aslında yeğenim ama ben torunum diyorum. Benim torunum yok. İbrahim'i torun diye seviyorum. Onun hikayesini bir başka zaman belki denk gelirse anlatırız. Değil mi İbrahim?
İnşallah.
İbrahim'i çok seviyorum. Bahçeye onu da getirdim. Cevizi alıştıracağım inşallah. O da ileride ceviz bahçesi kuracak. Şimdi bu bahçeyi de biraz anlatalım sizlere. Bu bahçe kötü bir bahçe. Kötü bir bahçe. Şöyle beraberce gezelim. İbrahim'e kötü bahçe denk geldi. İbrahim, sen buraya bakarak şey yapma. Yani ceviz dikmemeye karar verme. Yani çok daha güzel bahçeler var. Beraber gezeriz oralarda inşallah. Burada bir sürü hata yapılmış. Yapılan hatalar: bir, fidan kaliteli değilmiş. Kökleri çok kesilmiş. Küçük köklü fidanlarmış. Ondan sonra ikincisi, çamurlu bir alanda, çamurlu bir zamanda dikmişler ve çiğnemişler. Kökleri sıkıştırmışlar. Ondan sonra derin çukurlar kazmamışlar. Ufak yüzeysel 30-40 santimlik çukurlar kazmışlar. Onunla yetinmişler. Ondan sonra tutmuşlar, yazın çok sıcak bu bölge, Adıyaman bölgesi çok sıcak. Tutmuşlar, 15 günde bir sulama yapmışlar. Bu da ayrı bir hata. Ve 250 fidandan 150 tanesi ölmüş. Diğer kalanlarında boylarını görüyorsunuz. Yarım metre. Ha bir de mesela yüksekten kesmişler. Köklerini daha derinden 3 göz üzerinden kesecekken bunlar tutmuşlar, 1 metre üzerinden kesmişler. Daha sonra işte drenaj yapacaklar. Şimdi bu bahçede ne yapabiliriz derseniz, bu bahçede yapılabilecek bir şey, şuralara iki tane drenaj atılacak. Yukarıdan gelen taban suyunu engellemiş zaten arkadaşlar bu sene. Onları borularla aşağı vermişler. O da güzel bir gelişme olmuş. Şimdi bunlar tekrar gelişemeyenler köke yakın yerlerinden, mesela şunlar tutacak, şuradan kesecekler. Şuradan kesecekler. Çünkü seneye ölür bu, dayanamaz. Buradan kesecek, başının üstünden patlattığı bir yerden gidecek. Yani orası kurtaracak ve oradan yukarısını sağlama almaya çalışacak. Bu arada da çok kötü olan yerlerde fidan değişiklikleri yapılacak. Yani 100-150 tane fidan zaten kurumuş. Diğerlerinde de böyle problemli olanlar değiştirilecek. Evet dostlar, lütfen ceviz bahçesi kuruyorsanız biraz daha dikkatli olmaya çalışalım lütfen. Bugün de Adıyaman Besni'den sizlere hayırlı günler diliyorum. Bir başka şehirde, bir başka yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.